Bana şimdi kötü diyorlarsa kim bilir amacıma ulaştığımda ne diyecekler.
Ay ay. Sen şaka mı aldın?
Asırlık sopa. Aa evet. Asırlık sopa alacağım ben.
Oyuna gel Berat. İbrahim.
Oyundayım zaten ben. Bir item daha vardı AP'lerde. Çıkınca ölmüyordu. Nerede o? Hatırlıyor musun sen onu Tarık?
Hangisini diyorsun ki acaba?
AP itemlerinde bir şey vardı. Çıktığın zaman ölmüyordun. Tankta mıydı yoksa o?
Ne bileyim oğlum. Öyle bir
Şuydu galiba. Evet, bu olması lazım. Zırh ve büyü direnci veriyor.
O yeni çıktı lan.
Evet evet.
Şahbaz Şako.
Jaxo.
Biliyoruz be ama.
Neyse ben asırlık sopa alacağım.
İblislerle asla sadık kalacağım bir anlaşma yapma.
Şey yap asırlık sopa.
Totem attı buraya bak.
Nereye?
Ha orada.
Kesin burada o zaman.
Support Sylas. Elijah izlemiş.
Bu ne oğlum?
Farkımız şu Jericho Swain. Ben ödediğim bedeli biliyorum.
Çoğunluğun
Bunlar
Berat
iyiliği.
yakıncı. Biz bunları döveriz.
bunları en başta dövdük dövdük dövemedik. Dövemedik kanka yani. Yapacak bir şey yok. Kalsın farm burada vurma. Ya ben niye tank değilim ya?
Herkesi korkutan karanlığın derinliklerine bakıyorum.
Sal beni.
Çok iyi. İki olacağız. Tokatlamamız lazım. Onlar bizden önce olacak.
Tamam totem bastım ben. Pot bastım totem ne? Vur ona. Ona elle bak.
Ellerimle öldürdüğümden fazlasını sözlerimle öldürdüm.
Halam. Tamam tutarsan yapışır.
Çünkü böylesi daha makuldü.
Gel.
İşte
Sıçradı o da. O da sıçrattı.
tamam gel. Şimdi tutarsan keseriz. Bak farm kesmesinler.
3. Neyse Sylas da olur. O koyun tutuşturu Sylas'a.
Oha! Oh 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 tutamadı tutamadı.
Ben bunu kestim. Bunu kesersin lan bunu. Kayıtla kayıtla Q'la. Bak burada burada Q'la Q at buraya.
Yok ki.
Nasıl Q'un yok oğlum? Q açmadın mı?
Şimdi geldi. Şimdi geldi.
Yetmedi.
Çok iyisin oğlum be. Çok iyisin be oğlum be.
<laughs>
Aferin, öğrettiğim gibi. Denedin değil mi?
Denedim kanka. <laughs> Yoksa ben de biliyordum öleceğim yani.
<laughs>
Tamam tamam oynama geri dön.
Yardım yardım.
Eyvah eyvah. Eyvah kardeşim burası sıçrat.
Savaş hatlarından geleceği okumak mümkün.
Yetiştim mi? Yetiştim mi? Dürtmeye devam et.
Tabii okumayı biliyorsan.
Ben de geldim.
Ben öldüm.
Ben de geldim. Tarık geldim.
Yukarı çıkamadım, Hecarim vardı.
Gerçek mutluluk savaşın kalbinde.
Bunu dön, bunu dön, bunu.
Kaçırmayalım.
Alacağım ben onu. Bunu dön.
Yardım et. E gelmişti. A sikeyim, E gelmişti. Sylas'ı sen mi kestin?
Bu arada Mülayim yüzünden öldüm ben.
Aptallar önümü keserse Noxus'u nasıl ileri
Ben ne yaptım ama? Tarık
Yardım istedim,
götürebilirim?
şey kapattı amına koyayım.
buraya geldim, adamlar kapattı arkamdan.
Geri dön dedim ben sana sonra.
Adamlar kapatmıştı kanka sen ölmediğin.
Tamam oğlum, ben buraya girdim, ondan sonra kapattılar.
İşte onu yapacak bir şeyim yok. Devam etseydin yürümeye ben bir şeyler yapacaktım.
Hecarim de buradan geldi.
Evet.
Kaçacak yerim yoktu. Hecarim de buradan geldi. Geri kaçtım Tarık'a doğru.
Bu çocuk niye 5 seviye amına koyayım? Aynı ormanlara dönmedik mi sonuçta?
Evet.
Belki
Onda kill mi var?
Aptallara laf
adam var şu an.
İki tane kill var.
anlatmaya bayılıyorum.
İki kill'den ziyade lane'lerde XP almış olabilir.
Evet, olabilir.
Pek oğlum.
Adamın içinden geçerim öyle ha. Adam ol.
Son nefeslerini verirlerken bütün sırlarını da veriyorlar.
Ay.
Kaç kilo olduğunun önemi yok. S**erim.
Ultiler gelsin Tarık. İçinden geçeceğiz bunların.
Mesleğim o.
Ben Sylas'a odaklandım.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Oha ölmüyor.
Nihayet. Özgür.
Ne yaşandı ya? Allah belanı vermesin ya.
Bu da
Nilah ya.
Oynadım burayı ben.
kurtulmanın bir yolu tabii.
Acaba Nilah'ın W'su yanındaki adama da mı şey veriyor?
İşime karışanlara
Yok yok.
Savunma.
Sylas W attı sana.
tahammülüm yok.
O yüzden ölmedi.
Oğlum can çekmedi ya. Çekti az bir şey de vurdum. Sonra yine hasar yemedi.
İşte
Vurdum canı gitmedi yani. Ondan bahsediyorum.
tamam işte kanka şey yaptı. W bastı, sen de aynı anda vurdun, canı gitmedi adamın.
Aynı anda vurmadım yavrum benim, anlamıyor musun?
Güç en güvenilir öğretmendir.
Geliyorum sana.
Ne yapacaksın lan, beni mi keseceksin ha?
Bayıtlı edebilirsin. Bak ben gelmek üzereyim ama. Niye öyle bir şey yaptın?
Bayıtlıyorum oğlum işte sana.
Güzel bayıtladın ama ya. Şuraya yürü sen şöyle. Ben gelmiştim ya. Of.
Hızlı base, hızlı base.
Gülme, gülme. Zaten moralim bozuk ha.
<laughs>
Aman.
Anlayamaz. Çok ince söyledin onu sen ona.
Kanka 5+1 zamanları BC zamanıydı.
Elleme. Farmı elleme. Farmı elleme.
Nerede bunlar?
Bak burada benim ormandalar. Buradaydılar.
Her şeyin birden fazla yönü var.
Totemleyelim.
Gerçeği böyle.
Bak tam işaretimde.
Yaklaştırmıyorum.
Size genge geliyorum. Arkadan geleceğim bu arada.
Yaklaştırmıyorum.
Aga farmı salsana ne?
İttir ittir. İttir ittir.
Tren mi?
Biraz ittir.
Diyor zaten.
Herkes sustu, ve ne yapması
Sen orada bekle, Q'la yaklaşırsın zaten de.
Ben yaklaşırım.
gerektiğini bilir.
Siz savaşın.
E'm var.
Savaşın dediğimde adamların kule altında değil.
Farmın anasını ağlattın abi.
Hadi be, yemedim.
İnşallah tutam yoktur buralarda.
Bana neler neler diyorlar. Ama son sözlerini boşa harcıyorlar.
Parayı alsaydın ya. Aha. Aha.
Beygir geldi.
Counter gank.
Sıkıntı yok.
Uy, 6 değilim, Allah kahretmesin.
Bu öldü.
Bu da öldü.
Kule bana vuruyor. Aga ne alaka? Kule bana vuruyor.
Skill'lerim yok.
Ve vaktin
Tamam tankım.
Çok iyi.
Çok iyi be.
kendi tavuğunu yönetmek.
Herkes bir tane aldı galiba.
Galiba öyle oldu. Buradan ejder yapmadık mı? Alev ejderi.
Yaptık yaptık.
Ejder ejder dön.
Ben bu farmı iteyim geliyorum, devam et.
İmparatorluk adına.
Seri ittir.
Şöyle yardımcı olayım sana. Hı.
Aynen.
6 da oldum. Annem poğaça da yaptı.
Senin taklaman lazım Berat.
Dışarı çık biraz.
Dibine girsene. Dibine gir. Dibine gir.
Dur giremiyorum ha.
Bunlara hadlerini bildirmek lazım.
Dışarı çık diyorsun ama.
Geri çekseniz de olur, bilmiyorum ki.
Çarpım 3 saniye geliyor. 600 vuracak.
Ben buraya girdim, base atıyorum bak Berat, gördüm.
Ben de bezledim bezledim. Bezlemesek de keseriz de.
Ha, adamın nerede olduğunu bilmiyorum ama üst ormanda size gelemez. Üst orman camp'ten dönmesi lazım çünkü.
Her kararın bir sonucu vardır. Bunu iyi bil.
<clears throat> Kaç sen?
<laughs>
Al.
Çok para var üstünde.
Al.
Bez atmam lazım ama topa çıkıyor adam ya.
Hesaplanmış risk, risk değildir.
Ben de buradayım. Ben de buradayım. Bir de atlasın. Ya sakin oynasana ya.
Savaş biter, kuzgunların ziyafeti
Senin ultini aldım, dikkat edelim.
Hiçbir şey yapamaz.
Aldık mı plakayı? Aldık mı bu plakayı?
Aldık aldık.
Çok iyi, kaç. Tamam.
Beygir geliyor galiba. Veigar geldi.
Aga yok. Ulti de açamıyorum ya.
Bizim mid lane nerede acaba?
Aga bu ne?
Güzel ya.
Aga bu ne?
Çok iyisin oğlum.
Aga bu ne?
Çok iyisin oğlum. Bir daha.
Ha!
Acaba bu ne yapıyor burada? Al sana bir de kanca atayım.
Canları az mıydı?
Çok az çok az bir canları var. Geldim hadi. Hadi geldim hadi.
Bekle bekle bekle.
Bak burada.
Beklemek falan yok oğlum. Beklemek falan yok. Yapışacaksın kardeş.
Aha kesin onu.
Yapışacaksın kardeş. Yürüyeceksin. Adamı böyle döverler işte.
Bana işlediğim bütün suçları söyle, ben de sana zaferin bedelini söyleyeyim.
Sizi küçük pislikler.
Elleme de can çekiyor.
Kafana kafana vururum ha.
Oo. İyi ellemedin ha.
Berat tarayıcı at. Bez atsınlar.
Bezlettirdik adamı. ADC'yi bezlettirdik. Dive istiyor bunlar. Yo bezlememiş.
Daha istiyorlarsa gelirim.
Şöyle yakın oynayayım da. Ne o adama vurmadım ki ben.
Kimse kaderin ilerleyişini durduramaz.
Hecarim bak arkada bir yerde olabilir. Dikkat edin ha.
Benim ultimi aldı.
Kafası çalışıyorsa yapar yani.
Totem nasıl dışarıda lan?
Totemin.
Bak nereden biliyorum. Burada da.
Ah Berat. Mülayim ölüyorsun orada.
Koştuk mülayime.
Kestim bunu ben bir tanesini. Kaçıyorum.
Koştuk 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 sana.
Asker olmayı seçtim.
Arkaya doğru kaç.
Arkaya dojladım da arkaya nasıl kaçayım?
Çok güzel be Tarık.
Korkma, kötü bir şey.
Helal oğluma. Bir daha ye.
Gerek yok ya.
Tertemiz tertemiz. Bekle farm ittirecek şimdi ama ittirem.
Ritonun
Mahvolmuş güçlü mü ya?
İttirecek.
kanatları imparatorluğumuzun
Nereye ittirecek ya? Büyük parmak kaçırmak istemiyorum.
Güçlü.
gölgesini taşıyor.
Mahvolmuş çıkıyor Shaco'ya çıkıyorlar.
Çıkıyorlardı.
Hayır şeyde
Şaka oynamıyor ki.
bir tane lavuk var Shaco Main Valiant'ın videosunda gördüm ya.
PBA'de oynuyorlar ya, çıkıyorlar.
Bak 10 saniye ejder var.
Karanlık sana bakar diyorlar.
Beyz atmazsanız ejder alın.
Oysa beni görmüyor.
Hadi gel. Aslında okyanus ejderini salsak bunları ya. Salalım bence Mülayim.
Acımasızlık dedikleri aslında
Yok be al.
Kanka gerek yok.
dünyanın düzeni.
Ruhu daha çok ulaşma. Ruh yok. Var mı artık?
Var var.
Var mı?
Tamam.
Ben şu canı alayım. Dışarı çeksene ejderi.
Koşuyorum ejder'e.
Dur.
Gölgelere fısıldanan sırlar eninde
Bana nasıl kaldı lan o?
Bezle bezle.
sonunda benim kulağıma gelir.
Ya da şunları keselim gel ultim var gel.
İhtiyacım olan tek şey yeni bir bakış açısı.
Bekleyin.
Kuleleri de yok.
Ben de geleyim.
Totem kırıldı gel.
Mavi alıp geliyorum.
Totem kırıldı, bekle burada. Geri gel lan.
Geldim ben de buradayım.
Bunlar kuleye oynayacaklar.
Mide de oynayabilirler. Geldim. Oynayın siz.
Ay ultim bozdu.
Beklentilerini aştım.
Ay.
Bedava ulti bastım.
<laughs> Ben nonoşlaştım bir anda.
<laughs> Bedava ulti bastım ya.
Yetmedi.
Gördükçe henüz göremediklerimin ne çok olduğunu anlıyorum.
Bir tane daha vurayım lan. Ha adam ol.
Bir farm daha geliyor mu?
Hecarim tek yiyor ya.
<clears throat> O zaman benim.
Ne yapıyor lan bu? Bu ne yapıyor asıl?
İnşallah koşarsın üstümüze kanka.
Çizmelerimizdeki kanı çamur örtecek.
<laughs>
Ananı arvadını kule bende.
Ölme.
Ya ya kule aldım.
Kuleye kaldı. Tamam kuleye aldım.
Oğlum nasıl seni tanklamadın ya?
Ne bileyim.
Ne bileyim ben.
Var ya atlasam kesecektim ben kule bende değil diye yürüdüm üstüne.
Oyun oynamamı bekliyorlar. Halbuki aynı oyunu bile oynamıyorum.
Gel gel, nereye gidiyor Rengar'cık?
Hı. Gelseniz oğlum, neredesiniz ya? Gelsenize ya, niye kaçıyorsunuz? Ulti açsam içlerinde gezerim ha bu arada.
O kuleyi aldıysanız oynarız orayı. Geldim bu arada.
Burada yüzleşeceğiz.
Kanka çok ters o girdin sen.
<laughs> Baba beni istiyor, beni istiyor. <laughs> Abi çok iyi ya.
İstesem hepsini öldürebilirim. Ama haklı olduğumu göstermek çok daha zalimce.
Neco in the house yap bakalım Berat.
Hı?
Neco in the house.
O ne lan?
Neco öldü. O Elijah izlemediği için bilmez. Tarık sen tanklıyorsun.
Ananı arvadını kesmiş bile. Evet farkındayım.
Rüyalarımda sık sık öldürdüğüm oyun.
Onun mantığı ne ya?
Gözlerimi kapadığımda yanıma yaklaşmayın.
Çiçeği patlattığınız yöne doğru hızlı koşuyoruz lan.
Beklesene orada dur.
Beygir kardeş.
Ha, ben bir daha gidiyorum.
Beygir kardeş.
Ben şimdi illa da kapatacağım.
Geldim Berat.
Oyna oyna, korkut onu.
Ben yokum.
Böyle böyle kutu at. Kutu atsaydın ya.
Hayaleti var, her türlü kaçardı. Kutu atmam bir şey değiştirmiyor.
Yakalayacaktım işte ben eyle.
Eyle yakalaydın oynardım.
Mesafem yoktu.
İlla öleceğim diyorsan,
Of her şeyi attım adamı kesmek için çok güçlüymüş lan.
W atsam da direkt kışkırtmıyor kanka. 3 saniye 4 saniye bekletiyor.
İşte Red'in vardı ya senin. Double atacaktım, bir düz vuruş zaten yavaşlayacaktı, o zaman yerdi diye düşünüyorum ben.
Eyvah eyvah Rengar geldi kardeşim.
Yemem.
Kesersin sen Rengar'ı bu arada.
Nah keserim.
haritalar
Nereye kesiyorum?
1-4 lan, niye kesemedin?
askerlerin kanıyla yeniden çizilebilir.
Oğlum canım yok. Ya ne Rengar ya. Beleşçi ya. Harbiden de bir tamam.
Yakalarsam öperim. Hacı ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz beni kesemezsiniz bu arada.
Çok kötü kalkmasın da. Sikerler bir anda.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ne oldu erkek?
Ne oldu? Kesebildiler mi?
Beşlere geliyor.
Vlad varmış yanında.
Vlad olmasa da kesemezler kanki.
5 kişi Berat içinden geçerler adamlar.
Atlarının
Aga 3 kişinin arasında yaşarım her türlü. Şey var ya, asırlık sopa var ya.
Karşında 5 kişi vardı o zaman. Ejder'e gelsene Tarık.
Dedim ya zaten ejder'e geliyorum diye. Benim adım Volkan Konak. Rengar geliyor.
Gel iç içe, gel iç içe, 10 saniye var ultime. Oğlum bizde Udyr varmış lan. Daha yeni duydum sesini.
3 kere gank attım o çocuğa ben ya.
öldürmeye çalışmaları yalnızca kendi yokluğumuzla işaret.
3 kere mid attım, 2 kere size attım.
Bu ne lan?
Talisca.
<laughs>
Bir asist alaydık iyiydi.
Kanka ittir farmı da oynayalım ya oyunu.
Fethedildi.
Ultim yok. O bende. O bende. O bende.
Bırak canı bırak.
Bir vaktin gelmiş.
Çalamadık ya.
Kendi taburumu yönetmeye ne der?
Kule çok hasar vuruyor yalnız ha.
Bir de iblisim olmuş. Ne çıkar?
İki vuruşta yarıya düştüm. Ne yapıyor ya? Ananı kim Q yanlış yarattık. Bu oyun biter.
Adamlar base'de ölmem udur yapıyorlar ama.
Korku kötü bir şey değil.
Ah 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 ah.
<laughs> Benim yüzümden öldü ben.
Senin yüzünden öldüm ben.
<laughs> Ulti bastım kanka. İki kule de bana vuruyordu.
Şerefsiz ya. Ay amına koyayım.
Savaş hatlarından geleceği okuma
<laughs> Çok vuruyor oğlum kule.
Oğlum ikisi birden vuruyor.
gibi biliyorsun.
Bir daha. İçime kadar hissettim ışınları amına koyayım.
Beklentilerimi aştı. Bir vaktin gelmiş galiba. Kendi taburumu
Basit oyun. Güzel.